Günaydın dostlar. Bugün günlerden dört Ağustos Pazartesi. Bugün pazartesi koçluklarımız var. Belgeselimiz için çok hızlı bir analiz yapacak olursak artık toparlanamamaya başladığımı hissediyorum. Yani dokuz saat uyudum. Saat dokuzda uyandım. Şu an saat on. Ama yine de böyle uykumu tam alamamış gibi hissediyorum. Saat bir gibi uyudum. Tabii biraz uyku düzenim de düzensiz olmaya başladı. Bazen on ikide, bazen birde, bazen ikide uyuyorum. Bu doğru bir şey değil. Bir saat belirleyip o saatte uyumak lazım. Bugünkü planlarımdan size hemen bahsedip işe geçmek istiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum. Öncelikle plan öncesinde seksen dokuz nokta sekiz çıktık. Çok iyi. Kilomuz şu anda en düşük seviyede olabilecek. seksen dokuz nokta seksen beşi görmüştük üç gün önce. İdmanları atlattık. İdmanlar vücutta bir su tuttu. Şu anda seksen dokuz nokta sekizim. Muhtemelen yarın, bugün de idman olmadığı için daha da düşük çıkacağız. Bugünkü planlarım koçlukları halletmek. İnşallah iki saat içerisinde halledebilirim. Kardiyomuz, artık söylemiyorum bile, bir saat kardiyomuz var. Uçak biletinin alınması, iki tane Reels hazırlanması, bir tane kaydırmalı paylaşım hazırlanması. Yani bir sürü işimiz var. Daha bunlar da eklenir. MacBook'u buradan mı alsam, yurt dışından mı alsam emin değilim ama buradan almaya daha yakınım. Çünkü Türkçe klavye istiyor gibiyim. Bilmiyorum, bakacağız. Bu şekilde dostlar. Çok uzatmadan hemen işlere giriyorum. İşler bitince görüşürüz. Saat on dört on beş. Şöyle yeni kapak tasarımımız nasıl? Banner tasarımı. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? Alternatiflerini de paylaşsam mı size? Sizle, sizce hangisini seçeyim? Göstereyim. Bakın tabii ki de ben tasarladım hepsini. Bu mu olsun? bir. Kaçı seçtiğini söyleyin. bir, iki, üç, dört diye söyleyeceğim. bir, iki. Şu ortadaki kısım değişti. Bak geri gelip göstereyim. Düzdü. Ortaya bir şey geldi. üç, dört, beş, altı. Bu kadar. Hangisini seçeyim sizce? İlk öğünümü bu saatte ve keyifle burada yapacağım. Zaten ekrana baka baka gözlerimiz yoruluyor. Cansu ile beraber ilk öğünümüzü bu saatte dışarıda yapacağız. O da aynı böyle kendine bir tabak hazırladı. Onunki biraz daha dolu dolu. Bu gördüğünüz tabak sadece kaç kalori olabilir? üç yüz kalori, değil mi? İnanılmaz. Sebze yoğunluklu olduğu için çok azıcık on altı gram peynir aldım. Canım çekti tulum peyniri. Zaten son bir hafta kala hiçbir şekilde böyle şeyler yiyemeyeceğim. O yüzden şimdi küçücük bir nefsimi tatmin ediyorum. Sonrasında zaten Talha'yla dün konuştuk. Tatlandırıcı çıkıyor abi. Tuzu kısmaya başlıyoruz. Baharatları çıkarıyoruz. Yani gerçekten mental olarak beni biraz böyle zorlayacağını hissediyorum. Ama hayır, bu moda girmiyoruz. Çok basit abi, ne var? Bir hafta yemek yemeden bile dururum ben. Neymiş? Üç gün yemeyince insan ölüyormuş. Ölmem. Hiçbir şey olmaz. Bu kafada olmak lazım. Koçluk işlerini daha bitiremedim çünkü video işlerinden bazılarını halletmem gerekiyor. dört tane, üç tane mi dört tane mi? dört tane shorts ürettim e, videolardan. Onlar da önemli bu arada. Yeni dostlarımız bizi tanısın diye shortslar çıkarmam gerekiyor videoların. Özellikle komik kısımlarını böyle çıkarıyorum ki siz daha belki gözünüzden kaçırdıysanız, atlıya atlıya izlediyseniz vlogları görmüş olursunuz diye. Şimdi bunu yiyeceğim, koçluğu bitireceğim, sonra kardiyoya ineceğim. Cansu beş dakika gecikti gelmekte ve geldiği tabağın güzelliğine bakar mısın yani? Cansu gelene kadar ben bitirdim zaten.
Abi bu ne ya? Bak canım çekti yine. Neyse. Yulaf hakkım var daha. Dostlar, Cansu'yla konuşuyorduk. Bir yandan siz de duyun istediğim şeylerde kamerayı açıyorum. Şimdi Peak Week dediğimiz zirve haftasını biz Talha'yla dün konuştuk. Sağ olsun bana onun planlamasını yapıp verecek. Adam bu işin profesyoneli olduğu için, bunun koçluğunu yaptığı için benden daha iyi biliyor bunları. O yüzden o ne derse onu yapacağız. Şimdi Talha'nın anlattığı kısacası hani bir kafamda yatsın diye şu mantık şuymuş. Bir yedi günlük bir on günlük yapılanı varmış. Biz garanti olsun diye yedi günlük olanı yapacağız. on günlükte e, işte biraz daha böyle sönük çıkma ihtimali varmış, riski. O riski almamak için yedi günlük olanı yapacağız. Mantık da şu. Şu an normalde kaç su içiyorsam onun iki katını alarak başlayacağız. Atıyorum günde beş litre su içiyorum ya şu anda. on litre su içeceğim ben yedi gün kala. Yani yarışma on yedisinde ise ben on Ağustos'ta günde on litre içeceğim.
Onu nasıl yapacaksın ya?
Cansu çok zor, nasıl yapacağım diyor. Daha dinle, tek problem o değil. Son hafta bütün tatlandırıcı, baharat, her şeyi keseceğim. Yani yemeklerden tat almayacağım artık. Sadece yemiş olmak için yiyeceğim. Sadece tuz kullanımı olacak. Tuzu da kullandığımın yarısına düşüreceğiz. Suyu iki katına çıkaracağız.
Bunun sebebi şey mi vücudundan?
Vücudumdaki bütün suyu atmak için artık. on Ağustos böyle. Mesela on bir Ağustos'a geçtiğimizde bir gün sonra suyu kısmaya başlayacağız. İşte on litre yerine sekiz litre. Öbür gün altı litre. Öbür gün dört litre, üç litre, iki litre, bir litre. Artık böyle son gün sadece böyle ağzın hani yapışması, yutkunabildiği.
Peki normal içeceklerden de kısman gerekiyor mu?
Her şeyden, her şeyden.
Kola, kahve.
Allah inşallah boğazımıza bir şey kaçmaz. <laughs> Ben gidiyorum böyle su içmemek için. Öksüre öksüre. Böyle işte son gün böyle geçecek. Artık yarış günü herhalde içmeye izin var mı? Onları detaylarını daha konuşmadık. Anlattıysa da benim aklımda kalmamış olabilir. Olay bu yani. Son haftalar gerçekten zorlu olacak ve bunu Singapur'da yapıyor olacağız. O yönden beni biraz zorlayacak bu. Yani biz mesela yola çıkacağımız gün on üç Ağustos ben sularımı litre litre yanımda taşımalıyım. Öyle rastgele içemem yani. Sularımı da saymaya başlayacağım. Ne kadar detay var değil mi?
Evet.
Ama işte şam su mu?
Uçağa sokmakta sıkıntı olur mu? Hı.
Aa. Tamam ya, şey yaparım. Uçakta ben suyu bir şişe verir misiniz? İşte bunu anlatırım durumumu. Hintliler de anlarsa inşallah.
Ya zaten şöyle uçağa binene kadar bayağı içersin havaalanında akşam uçak. Ondan sonra da uçağa da ne bileyim yanına örneğin o esnada yedi saat uçacağız ya ilk başta.
Ben ben çok problem yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bir buçuk bir buçuk alırız mesela.
Hallederiz. Aynen. E, tek problem şunu düşünüyorum. Başka bir ülkede hani yani evdeyken yaparsın evde yattığın yerde ama başka bir ülkede bu nasıl olacak bilmiyorum. Yapan yapıyor arkadaş. Ben de yaparım yani. Niye yapamayayım? Öyle düşünüyorum. Oğlum bu ne? Bu ne? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Cansucum hazırlamış. Yulafa geçiş yaptık. Tam geçiş yaptık. Bir tadına bakalım. Şunun bir fotoğrafını da çekeyim de öyle tadına bakayım. Şimdi tadına bakıyorum. Şu videoyu bir durduralım. Neresinden tadına bakmamı önerirsiniz?
Bence hepsine. <laughs> Evet.
Hepsinden biraz biraz mı? Tamam, önce şöyle bir frambuazla şey alayım önce bir.
Önce mesela öyle.
Oğlum müthiş lan. Çok güzel. Hmm.
Peki pirinç unu mu bu mu? Bence bu.
Bir şey diyeyim mi? Diyette kesinlikle bu.
Bence bu her türlü bu.
Neden pirinç unu değil? Pirinç unu çok hızlı yükseltiyor, çok hızlı düşürüyor kan şekerimi. Uykum geliyor.
Bunu yediğinde çok doy- doyuyorsun yani.
Lif dolu bu. Bu lif dolu ya. Müthiş arkadaşlar. Şu tabak kaç kalori hemen size de söyleyeyim. Siz de o sırada tahmin edin ben bakarken. kırk gram frambuaz. Diğerleri otuzmuş. Şu otuzdu.
Evet, onlar aynı.
Şu.
O on bir gram.
Evet, burası inanılmaz. Gerçekten çok düşük kalori. Bu beş yüz otuz sekiz kalori şu tabak. Harika ya. Şöyle ikisini beraber alayım. Yavaş yavaş yemek istiyorum bunu.
Evet, o yüzden küçük kaşık getirdim. <laughs>
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Itadakimasu.
İtadakimasu.
Tam bir saat. Çok sıcak ya. İçeride form check yapacaktım. Bir arkadaş son ses müzik açmış. Bağıra bağıra karın çalışıyordu. İlginç. Her insanın gerçekten şey algısı, hani çevre algısı farklı ya, bilmiyorum. Ben bundan hani rahatsız ettiğimi düşünüp yapmam yani genelde böyle bir şey. Yaptıysam da dalgınlığıma gelmiştir. Neyse, olumsuzluk yaymıyoruz. Abi bugün şöyle biraz burada bir günümüzü değerlendirelim. Çünkü Reşat'ı davet edeceğim eve. Ettim daha doğrusu. Hatta erteledim, kardiyo yapayım da öyle gel dedim çocuğa. Abi bugünüm iyi değildi. Gerçekçi olursak. Bu bir belgesel ve vlog olduğu için size her şeyi tam gerçeklikle yansıtıyorum. İyi değerlendiremedim bugünümü. Ya iyi değerlendiremediğim dediğim de ne biliyor musun? Anlatayım size. Koçluğumu yaptım ama biraz parça parça yaptım. Bu iyi bir şey değil bakın. Multitasking gibi oluyor yani. Abi tek seferde birden fazla iş bitirmek çok havalı gibi gözükse de çok mantıklı değil. Ben de eskiden bunu çok fazla yapardım. Yapmamaya başladığımda çok daha verimli olduğumu fark ettim. Size de bunu öneririm yani. Bir yandan onu yaparken bir yandan şunu yapayım. Bir yandan işte pilav hazırlarken bir yandan tavuk hazırlayayım, bir yandan kolamı yudumlayayım, bir yandan popomu kaşıyayım falan, böyle şeyler yaparsan elin ayağın birbirine girer bir anda. Mahvedersin bir şeyi. Her şeyi baştan başlamak zorunda kalırsın. Eğer böyle yaparsan, mesela benim son haftalarda olmaya başladı. Kafamdan sürekli bir şey geçiyor. Mesela video çekiyorum diyelim. Pirinç unu tarifi çekiyorum. Abi kafamdan şey geçiyor böyle, ulan bunu video editlerken ne yapayım şurasına falan diye düşünüyorum. Bir yandan işte kardiyoya ne zaman çıksam diye düşünüyorum. Yaparken çat elimden kaseyi düşürüp kırıyorum. Kafan orada olmak zorunda. Bunu niye söylüyorum size? Bugün bunun tam örneğini yaşadım. Ben bunu yapmamaya başlamıştım aslında. Bu alışkanlığımı iki sene önce falan bıraktım. O zamandan beri verimim bayağı arttı. Size de bunu tavsiye ederim. Kesinlikle bırakın ve tek bir işe odaklanın. İşi bitirin, sonra diğerine geçin. Hepsini aynı anda düşünmeyin. Düşünmemek için de yazın bir yere bunları. Yazarsan kafandan çıkarmış olursun, artık gözünün önünde olur. Çünkü kafanın içinde o büyüyor büyüyor. Yani üç görevin varsa sana otuz görevin varmış gibi geliyor. Son iki haftadır bu sürece başladığımızdan beri kafamdan bir sürü şey geçtiği için projeler, işte işler, yarışma hazırlığı falan derken doğal olarak kafam, yani odaklanmakta zorlanıyorum. Kafam allak bullak oluyor bazen. Çoğu zaman daha doğrusu. Son be- bir haftada beş kere cam kırdım. Yani Allah'tan kendime bir şey yapmadım çok şükür. Bugün de şu oldu. Bilet mevzusu. Uçak bileti mevzusu bayağı kafamı karıştırdı. Aldım alacağım, aldım alacağım. Hala almadım Singapur uçak biletini. Bugün altısı mı ne? altı Ağustos bugün galiba. Bir şey kalmadı yani bir hafta sonra. Yanlış mı söyledim lan? Bugün dört Ağustos pardon. Düzeltiyorum bak, kafa gitmiş. dokuz gün sonra ya da sekiz gün sonra uçuyoruz. O bilet mevzusu benim işte alamıyorum bir türlü. Sürekli kafayı kurcalaya kurcalaya işlerimi allak bullak etti. Yapmak istediklerimi yapamadım. Ama ne yaptım? Onu da söyleyeyim. Koçluğumu hallettim. iki saatimi falan Bir iş ortalama. Onu hallettim. Uzun videodan üç tane shorts videosu, hatta dört tane shorts videosu çıkardım. Bugünün, bugün paylaştığımız uzun videonun idman kısmını editledim. Bazı Cansu genelde marker bırakıyor. Yani buraya bir bak diye şey bırakıyor edit üzerine. Onlara baktım. Cansu bayağı hızlı halletti. beş, dört buçuk beş gibi bitirdi editi. Ben üzerine ekstra bir, bir buçuk saat bakmam gerekti. Komik kısımlar falan ekledim bazı yerlere. Yani yine bir şeyler yaptım. Kardiyomu yaptım. Şu anda saat muhtemelen onu geçiyor. Saat on buçuğa doğru geliyor. Ama yani yapmak istediğim başka şeyler de vardı. Yine işlerimizi hallettik. Ben ultra verimli olmak istiyorum. Orta verimli olmak istemiyorum. Orta verimli geçersem kendimi eleştiriyorum. Tabii bu strese çevirmemeli. Sizin için de öyle. Yani aşırı stres olmamalısınız başarılı bir insan olacağım diye. Ama biraz eleştiri yapıp analiz yapmalısınız ve kendinizi daha iyi hale getirecek çözümler sunmalısınız kendinize. Mesela ben kendime yarın şu çözümü sunuyorum. Ben yarın ne yapmak istiyorum biliyor musun? Kardiyoyu dışarıda bisiklet sürerek yapmak istiyorum. Çok daha zevkli. Ben yani şu an nefret ettim açıkçası kardiyomdan. Arkada birisi son ses müzik açmış. Ben sonradan geldiğim için pek bir şey diyemedim. Diyebilirdim aslında. Özgüvensiz davranmış oldum birazcık ama ya şu anda öyle bir halim yok ki. Yani karşıdaki hıyarın teki çıkarsa onunla tartışmak istemiyorum. O yüzden olabildiğince az insanla etkileşime geçiyorum. Aslında özgüvensizlik değil, biraz bundan dolayı. Yoksa yani normal zamanda onu kapattırır ya da kıstırırdım. O kadar son ses müzik dinlenmez e, böyle site salonlarında. Onun dışında abi çok sıcak içerisi. Bir saat öldüm yani. Kendim kendi kokumdan tiksindim, öyle söyleyeyim yani, terden. Neyse. Yarınki planım şu o zaman. Sabah çok erken kalkıyorum. Çok erkenden kastım yedi buçuk. Yarın idmanımız da var. Kardiyoyu akşam olmadan, mümkünse sabah erkenden Cansu'yla çıkıp yapıyoruz bisiklet kardiyomuzu. Cansu'yu kaldırabilirsem sabah erkenden gidiyoruz, kardiyomuzu yapıyoruz. Bisiklet sürüyoruz. Merkeze inip şöyle bir deniz havası alıyoruz. Kahvemizi içiyoruz. Kafamızı toplayız, geri geliyoruz. Bu bir. Hemen gelir gelmez veya öncesinde koçluğumu hallediyorum. Cansu'nun uyanma durumuna bağlı bu. Sonrasında eczaneye gidiyorum. Alacağım ilaçlarımı alıyorum. Sporumu yapıyorum. beş tane, beş gerçekçi olmadı ya. üç tane Reels üretiyorum. Abi Reels üretmem lazım. Tamam, YouTuber oluyoruz. Sizlere güzel videolar çekiyoruz da. Ya benim şu anda asıl iş yerim Instagram olduğu için orayı da yoklamamam lazım. Reels üretmem lazım. Bunları yapsam sanırım kafayı koyduğumda rahat rahat uyurum. Biz artık bileti bugün halletmek istiyorum. Ne olursa olsun. Umurumda değil artık. Ee, yolcu sorumluluğunda aktarma olayı var dostlar. Ondan dolayı bileti bir türlü alamadım. Yolcu sorumluluğunda aktarma olayı da şu. Yani diyor ki kardeşim bak dört saatim var. Aktarmayla gidiyoruz. Buradan Hindistan'a uçacağız. Hindistan'dan Singapur'a uçacağız. Geçen sene Bangkok'a giderken, Tayland'a giderken de aynısını yaptık. Aynı hava e, yoluyla. Hiçbir sıkıntı yaşamamıştık. Ama yolcu sorumluluğunda aktarma yazmıyordu galiba o, o zamanlar. Şimdi yolcu sorumluluğunda aktarma olduğunda sana valizi veriyor olabilirler. Kardeşim yürü git tekrardan check-in yap diyor olabilirler. Yani bizde böyle bir şey yok diye hatırlıyorum geçen sene. Aslında bir videolarımı açıp izlesem iyi olur. Bu arada vlog videoları var. Size sorayım dostlarım. Şöyle bir planım var. Benim geçen sene çektiğim bir sürü yurt dışı videolarım var. on on beş tane. Kendi tırrekliğimden dolayı paylaşmadım. Dediğim gibi ben yirmi yedi yaşında artık mükemmel bir insana dönüştüm şu anda. Geçen sene mükemmel bir insan değildim. Şaka yapıyorum bu arada. Tabii ki hiçbir zaman mükemmel bir insan olamazsın. Yani herkesin hataları vardır. Ama erteliyordum. Çok fazla erteliyordum. O yüzden paylaşmadım onları. Bir tane paylaştım, bıraktım. Neyse. Kötü de olsa paylaşayım mı? Hani şey olarak kötü çekimler güzel. Ama hani böyle videonun kurgusu müthiş olmasa da böyle hani onda yedilik bir video olsa da paylaşmamı ister misiniz? Siz istersiniz ya. Siz gel, gel lan buraya.
Öpeceğim sizi. Siz her türlü istersiniz. Oh, bu konuşmalar iyi geliyor. Yani içimden geliyorsa ve öyle yapıyorsam bu konuşmayı iyi hissettiriyor bana bunlar. İçimi döküyorum sizlere. Abi gidiyoruz valla. Ve yani açık açık söylüyorum, Talha sen de izliyorsan bak, Talha Kılıç'tan bahsediyorum. Harbiden beni çok heyecanlandırdın. Talha'nın sözüne ciddi anlamda güveniyorum. Çünkü hem doğal yarışmış hem profesyonel yarışmaya devam eden bir insan. I F B B Pro kartı olan bir insan. Diyor ki sen şu an alırsın diyor bu gidişle. İnşallah Peak Week'i de güzel yaparsak, güzel o tuz su dengesini güzel korursak o zaman çok büyük şansım olduğunu düşünüyorum İnşallah. O beni heyecanlandırıyor. Yani ben bu yola ne diye girdim? <laughs> Deneyimleyeceğiz diye girdim. Harbiden sözümüz ve kafamızda canlandırdığımız şey gerçekleşecek gibi. Şimdi Reşat bizim eve geldi ve Ahmet ona protein çamuru hazırladı. Reşat şimdi bir protein çamurunun tadına bakıyor.
Evet.
Meyvelerle beraber al da.
Evet arkadaşlar. Tüm meyveleri aldın mı şu an?
Bekle bekle gel.
Ahmet yedir.
Ahmet.
<laughs>
Buraya bir arkaya fon müzik. Sıcak mı? Bana öyle geldi bu.
Sıcak.
Elim yandı.
<laughs> Sen mi yedireceksin abi?
<laughs> Elim yandı çünkü. Çok sıcak mı?
Uçak geliyor.
Hadi hadi.
<laughs> Evet, ilk tepkiler. Kendinden geçti. <laughs> Bunu şey diye koyacağım. Tarifte koyacağım. Tarif ta, şey diye, gelen tepkiler diye.
Ee,
Çok iyi.
pasta gibi değil mi?
Hmm.
Müthiş bir şey değil mi?
Bir şey diyeceğim. Spor yapmayanlar da bunu pasta diye yiyebilir bence.
Kesinlikle protein tozunu ve Flavor Dream'i yuke on koduyla almalılar mı?
Yiyebilir. Kesinlikle almalılar. Ben de bu videodan sonra alıyorum hemen.
Number twenty-seven. Biraz buraya da.
Türkiye sınır kapısı.
Bir şey diyeceğim, video çekiyorum şu an, emin değilim.
Şimdi Reşat, senin yeni durumunu anlatalım mı işle alakalı? Söyleyebilir miyim?
Ne gibi?
İş durumunun ne olduğunu.
Ha, söyleyebilirsin ya.
Tamam. Reşat şimdi işten çıkarıldı.
Evet.
Ama bunu istiyordu zaten. O yüzden bir sıkıntı yok.
Tabii isteyerek yani.
Aynen. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Oğlum ben görünmüyorum ha bu arada.
Şimdi şunu diyordum. Reşat zaten başka işler yapmak istiyor internet üzerinden. İşte ticaret tarzı. Çok çok detayına girmiyorum ki kendisi anlatmak isterse kendi ileride YouTube kanalı açarsa orada anlatır. Ben diyorum ki zaten kendisi biraz öyle düşünüyor. Hiç bekletmeden şu anda YouTube'a başlasın. Bu kendi işini kurma macerasını sizlerle paylaşsın. Ben nasıl challenge gibi.
Challenge tarzında.
Ben nasıl şu anda sizle e, gidip şampiyon olma sürecimi paylaşıyorum. Kendi challenge'ımı paylaşıyorum. Reşat da bunu paylaşsın diyorum.
Kesinlikle. Farklı bir bakış açısından.
Aynen öyle. Yani mesela zaten herkesin kafasında böyle bir şey yok mu? Bir iş kurayım, şey yapayım falan.
Evet.
Reşat da biraz yakına gelir misin? Biraz daha yakın dur, daha büyük çık.
İş kurmanın nasıl
Buna
Şu, şu,
olduğunu
da buna da alışmamız lazım galiba.
bro. Aynen bro. Şöyle, şöyle dur da daha iri dur.
Böyle.
Aynen.
Tam olarak böyle.
Aynen. <laughs> Tam tam şöyle.
<laughs> Şuradan mı tek?
Ben diyorum ki Reşat yarın ilk videosunu çeksin. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın.
Yarın.
Ya, bence yarın direkt sabah kalk.
Bu, bu da bu da bir challenge oldu şu an.
Ya gerçekten mi? Ben, ben öyle yaptım. Bak direkt aç çekmeye başladım. Sen telefonunu aç.
<laughs> sen de
Telefonla güzel.
İlk önce var.
aç çekmeye başla.
Reşat da açıp çekmeye başladı.
Aynen yerine açıp çekiyordu.
<laughs> Video.
Neyse, evet, video. Video.
Çocuklar izliyor lütfen, terbiyesizlik yapmayın.
İzler miydiniz dostlar?
Ciddi soruyoruz.
Evet.
Bir kişi bile yorum yapsa bizim için çok önemli. O yüzden lütfen yorumlarınızı yazın, düşüncenizi yazın.
Tabii ki. Görüşlerinizi bekliyoruz.
Nasıl yani bu konsept üzerinden, bu vloglar üzerinden nasıl bir şey sizin dikkatinizi çekerdi, neleri görmek isterdiniz?
Evet.
Yazın. Çünkü Reşat da ona göre belki ilerleyecek.
Ee, tabii ki bunu bir süreç olarak başlatacağız zaten başlatırsak.
Bence de. Evet.
Ee, bu süreçte hep beraber zaten göreceğiz neler olacaklarını.
Aynen.
Merak ediyoruz sizin de düşüncelerinizi.
Eğer Reşat karar verir ve hemen başlarsa Reşat'ın kanalında açıklamaya yazıyorum. Oradan bulabilirsiniz.
Evet. Görüşmek üzere.
Protein pudingle günü kapatıyoruz. Bak çok basit. Bu da yeni çıktı karamellisi. Hemen size içeriğini göstereyim. Bak bak bak. Uf. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak tadına bakıyorum. Full protein. Neye benziyor biliyor musun?
Dondurma gibi olur ya.
Ben yedim. Çok güzel gerçekten.
Tam olarak onu diyecektim.
Dondursan hatta
McDonald's'tan
Tam
biraz
atıyorum.
olarak tam olarak dondurma kıvamı.
Dondurma.
McFlurry var ya bir tane. O.
Hmm.
Tam o köpük dondurmalar var ya, iniyor öyle.
Aynen o aynen.
Müthiş.
Gerçekten tadı doyuyor.
Yemin ediyorum.
Az sonra yapacağım video
I Q'ya buradan <laughs> ürettiği bu güzel protein puding için çok teşekkür ediyorum. Sizlere de yuke on kodunu sunuyorum ki yüzde on indirimli alabilin. Hadi iyisiniz.
Belki bu şeye bayağı bir vizyon getirdi böyle. Farklı farklı.
Kesinlikle.
Tabii. Onun sayesinde Protein
Kesinlikle.
Tozdan şeyden.
Roche da kendini
I Q sayesinde
Aynen.
geliştirdi mesela.
resmen sektör
Harbi diyorum
Gerçekten bir vizyon getirdi
ilerliyor.
bak mesela Clear Whey yoktu.
yani.
Türkiye'ye bunlar getirdi.
Evet. Bak bunu da ilk defa gördüm ben.
Puding muding yoktu. Bunlar getirdi.
Bak biz de eskiden beri spor yaparız.
Bro. Bro zaten supplement'in olayı o aslında.
Aynen.
Hayatını kolaylaştırmak. Ben şimdi puding mi yapacaktım?
Tabii tabii.
Hayır. Bak havadan puding alıyorum, proteinimi tamamlıyorum.
Ya hatırlıyorsan bak üniversitede beraber yapıyorduk.
Tam olarak bu ya. Aynen.
Tozdan başka bir şey biliyor muyduk? Piyasanın hepsi tozdu yani.
Hiçbir şey bilmiyorduk. Ve kalitesizlerdi.
Aynen toz.
Ve tatları falan tadı
Tadları kötüydü.
Tat çok kötüydü, ben kusacak gibi
gerçekten çok güzel.
Benim benim bir tane influencer hediye etmiş.
oluyordum ya.
Şu an çok büyük influencer, isim vermeyeyim. Çok büyük influencer, influencer onlardan bir tanesi bana hediye etmişti.
Evet.
Kullanamamıştım. İyi değildi çünkü abi, tatları tuhaftı yani biraz.
Yok gerçekten ben dikkat ediyorum.
Abim Optimum almıştı, o güzeldi bak. Optimum'u seviyordum.
Çikolatalı onu hatırlıyorum
Optimum,
O güzeldi.
aydın'da.
Optimumlar da güzeldi evet. Optimum ama Türkiye'de çok bulunmuyordu ya.
Öyle dostlar. Dostlar bugünkü video biraz kısa olmuş. Şimdi videoları bilgisayar atarken fark ettim. Yurt dışında telafi edeceğiz. Bugünlük böyle kısa olsun. Saat de iki oldu. Uyku süremiz kaydı. Bu biraz beni mutsuz etti. Ama bunu düşünmeyeceğim. Yarınki planlarımı yapacağım. Not edeceğim not defterime uyumadan önce. Yarın sabah altı saat uykuyla uyanacağım ve bisiklet sürmeye çıkacağım. Yarın müthiş bir gün olacak. Kendinize bunu söyleyerek uyursanız sabah muhteşem bir şeyle karşılaşma ihtimaliniz artar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip hype atarsanız rüyanızda beni görme ihtimaliniz artar. Ne saçma bir cümleydi lan bu. Beğenip hype atanlar inşallah diğer günler zaten uzayacak. Rüyasında benimle beraber biceps curl yapar. Hepinize iyi günler, iyi geceler. Yarınki videoda görüşmek üzere.
Life could be a dream, life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again.
De dong de ding dong.
Şalang dalang dalang avo wo bir söylesi.